Birlik ve beraberlik içerisinde olmasını arzu ettik. Bu arzumuz zaten daha önceden de gerçekleşmişti. Farklı kulüplerde devam ediyordu. Ancak biz güç birliği olsun dedik ve bu güç birliği Osmancık futbolunu, Osmancık sporunu daha ilerilere taşısın istedik. Daha önceki burada üç tane kulüp var. Çünkü daha önce Osmancık Belediyespor'la Gemici Spor birleşti. Ee, şimdi de Osmancık Gücü Spor'la Belediyespor burada bir arada e, birleşmek üzere, birlik ve birleştiğini tescil etmek üzere burada. Tabii şu ana kadar Osmancık futboluna çok büyük katkı vermiş Osmancık Gücü Sporu yöneticileri, başta Bayram İlhan kardeşimiz olmak üzere onların hepsine teşekkür ediyoruz. Hocalarımıza teşekkür ediyoruz. Büyük bir gayretle, fedakarlıkla e, spor, sporcularımıza e, büyük bir özen göstererek onları yetiştirdiler. Bu yetiştirme neticesinde de Osmancık'ta futbol gerilemedi, ilerledi. Sürekli altyapısı oluştu. Bu oluşan altyapı sebebiyle Osmancık sporunun, Osmancık futbolunun geleceği, istikbali açık. Bizim bir eksiğimiz vardı bununla ilgili. Güç birliği. Bu güç birliği ile ilgili daha önce ki üç yıl önceydi yanlış hatırlamıyorsam bir adım atıldı. Belli bir noktaya geldi ama olgunlaşmamış. Olgunlaşmaması sebebiyle e, olmadı. Bana dediler herhalde birleşme olmamış. Hayır dedim, ertelendi. Geçen yıl böyle bir girişim oldu. Yine nihayete ermedi. Yeter, yeterli olgunluk olmamış. Ben o zaman yine söyledim. Ertelendi. Tabii bu arada büyük bir şansımız oldu. Kaymakamımız gibi ilçe futboluna önem veren, spora önem veren, futbola özellikle önem veren bir arkadaşımız, mülki amirimiz oldu. Ee, bu birlikteliğin sağlanmasıyla ilgili oluşacak kamuoyunda oluşacak destekte büyük gayret gösterdi. İşte e, belediye spor yöneticilerimiz olarak, ilçe teşkilatımız olarak bir ve beraberliğin her zaman faydalı olduğu olacağı dile getirildi. Bana e, tabii ben bu sene herhangi bir girişimde bulunmadım.
Hazırlansın gelsin diye bekliyordum. O da tabiri caizse hazırlandı, geldi. İşte on gün kadar önce e, Bayram Bey aradı, dedi bir e, yönetim olarak sizlerle görüşmek istiyoruz. Tamam, görüştük. Birlik beraberliğin istenilen kıvama gelindiğiyle ilgili. Biz kulüpteki arkadaşlarımızla bir araya geldik, istişare ettik. Bu sene birleşme, daha sonraki zamanlarda seneye diye sınırlamayın, bütünleşme inşallah. Burada üç kulüp var dedik. Bu kulüplerin dışında, tabii şu an iki kulüp de, bu kulüplerin dışında bir kulübümüz daha var. Osmancık Spor. Onların yöneticileriyle de görüştük. Onlar da bu işe çok sıcak. Tabii birden hepsi olmuyor, gerçekleştir-, gerçekleşmiyor. Arkadaşlarımızı da çok iyi niyetle bulduk. Ee, bu iyi niyetin daha ileriki zamanlarda istenilen neticeyi vereceğini göreceğiz. Tek bir kulüp, tek bir takım olarak devam edeceğini düşünüyoruz. Şu an ilk adım ki yine tek kulüp sayılır. Üst yön, e, üst gruplar, siz nasıl, ben teknik tarafından çok anlamıyorum. Amatör,
Amatör seviyesinde Belediyespor, alt, alt kategoride, kategoride Osmancık Gücü abi.
evet, amatör, e, seviyede Osmancık Belediyespor da birleşti bütün oyuncularımız ve, e, hocalarımız.
U on altı.
E, alt grupta da, e, yine Osmancık gücünde birleşti. Dolayısıyla tek takım diye de ifade etmek, tek kulüp diye de ifade etmek mümkün. Bunun yansımasını biz bu sene liglerde göreceğiz. Yani sahalarda göreceğiz inşallah. Bunun en güzel tarafı şurada güzel güzel oturan, dışarıda güzel güzel oynayan arkadaşlarımız bazen maçlarda birbirlerine rahatsızlık verici tavırlarda, davranışlarda bulunuyorlardı. Şimdi aynı sahada, aynı tarafa gol atmak için yönelecekleri için o ihtilaf da ortadan kalkmış oluyor. Bu güzelliği hep birlikte yaşıyoruz, yaşayacağız. İnşallah bunun faydasını Osmancık olarak, e, göreceğiz diye ümit ediyorum. Ben tekrar bu birleşmede emeği geçen tüm arkadaşlarımıza, kulüp yöneticilerimize, e, hocalarımıza, bu birleşmeyi canı gönülden arzu eden siz oyuncularımıza, siz olmadıktan sonra yöneticiler tek başına bir şey ifade etmez. Yöneticiler olmasa da sizler tek başına bir şey ifade etmezsiniz. Hepsi birbirini tamamlayan şeyler. İnşallah şu mübarek akşamda, iftar akşamında, iftar açılış mı demekti Betere?
Evet.
Evet, açılış. Biz bu birliğin açılışını yaptık.
İnşallah daha güzel birlikler hem sporda hem başka şeylerde ki ilçemizin e, ve ülkemizin birlik beraberliğe ihtiyacı var. Devam edecektir ümidindeyim. Hepimize, ilçemize hayırlı olsun diliyorum.
İlçe Başkanım, çok değerli kulüp yöneticisi arkadaşlarımız ve sporcu arkadaşlarım. Ben de bu vesileyle aranızda bulunmaktan dolayı mutluluk duyuyorum. Çünkü bir yıl önce bunu yapmaya biz çalıştık ama maalesef gerçekleşmemişti. Bugün bunun farklı bir şekilde gerçekleşmesi bile hepimizi mutlu ediyor. Çünkü amatör sporları yaşatmak ve onları devam ettirmek gerçekten çok büyük meşakkatler isteyen bir daldır. Bunu yaparken arkadaşlarımızın ne zorluklar çektiğini ben kendim gayet iyi biliyorum. Hocasından yöneticisine, sporcusuna kadar çok zor şartlarda, yokluklar içerisinde, kıtlıklar içerisinde bir şeyler yapmaya çalışan arkadaşlarımızı desteklemek gerekiyordu. Ve bunlar da bunları yaparken de bazı kurum ve kuruluşların buna, bu işlerde öncü olması gerekiyor. Bunların başında da belediyelerimiz, yerel yönetimlerimiz, sivil toplum kuruluşlarımız, kamu kurum ve kuruluşları gelmeli diye düşünüyorum. Bugün belediye çatısı altında üst yapı, e, alt yapıda Osmancık Gücü adı altında devamına karar alınması vesilesiyle bir yemekte birlikteyiz. Bu birleşme şekillerinden bir tanesi. Yani tamamen bir birliktelik de olabilirdi, bu şekilde de olabilir. Bu şekilde devam etmesinin de çok bir sakıncası yok. Ama başkanımızın da dediği gibi ileriki aşamada eğer e, bütünleşme şekline dönüşürse bunun da bir mahsuru olmayacağını düşünüyorum. Nihayetinde ikisi de bu ilçenin takımı, bu ilçeye hizmet eden, bu ilçede sporla uğraşan arkadaşlarımız. Ben aynı zamanda bir şey daha hatırlatmak istiyorum. Bu vesileyle ilçemizde sentetik bir çim saha var. E, yalnız aynı zamanda bir e, çim sahaya ihtiyaç var. Kapalı türbünlerin arka tarafındaki yerin drenajı yapılan bölümün bir çim sahaya dönüştürülmesi, küçük boyutlu bile olsa çim sahaya dönüştürülmesi çok maliyetli bir şey değildir. Bunu belediye başkanımızla bir iki defa belki fikir alışverişinde bulunduk ama devam edilirse bu gerçekleştirilebilir diye düşünüyorum. Küçük boyutlu bile olsa. Çünkü sentetikle doğal çimin arasında çok fark var. Zaman zaman buradaki arkadaşlarımız gitmiş oldukları yerlerde belki de doğal çimde oynadıkları zamanlarda olacaktır. Hele hele sporcu gelişimi ve sağlığı açısından şu anda dünyadaki e, trend de bu. Buna doğru bir gidişat var. Kesinlikle sentetik sahaların yanlış kas gruplarını çalıştırdığı ve sporcular için bazı zararlı olabilecek ve e, beklenmeyen sakatlıklara neden olduğu bilinmektedir. Şu anda dünyada uygulanan sentetik çim sahalar Bu buradaki çim sahalar e, şeyinde değildir, ölçüsünde değildir. Çünkü bu daha da geliştirildi. Tabii ki buradaki yapıldığı zaman saha çok üst standartlarda sayılabilirdi ama şu anda yeterli standartlarda olmamaya başlayacaktır. Sağlığın son derece önemli olduğunu düşünüyorum. Sporcu sağlığının önemli olduğunu düşünüyorum. Bu vesileyle bunun da göz ardı edilmemesi, dikkat edilmesi, bir tekrar gözden geçirilmesine fayda olduğunu düşünüyorum. Yine burada büyük bir fedakarlıkla çalışan hoca arkadaşlarımız da var. Onların da kendi görev alanlarıyla işlerini yaparken hakikaten birçoğunun beklenti, birçoğunun değil hiçbirinin daha doğrusu diyeyim ben, tamamını kapsayacak şekilde hiçbir beklentisinin olmadığını çok iyi biliyorum. Ailelerinden ve çocuklarından kısarak, onlara ayıracakları zamanlardan kısarak buradaki spora bir katkı yapabilme amacıyla hareket ediyor arkadaşlarımız. Dışarıdan bakıldığında sanki bunlar bir profesyonel takımın altyapısında çalışan hocalar gibi belli bir geliri olan, profesyonelce bu işi yaptığı düşünülse de hiçbir katkıları o anlamda bir aile bütçelerine buradan bir katkıları yok. Tamamen bu e, fedakarlıkla yürüyen bir şey. Ben bu işte en büyük yükü çeken kişilerin onlar olduğunu düşünüyorum ve onlara huzurlarınızda bir kez daha teşekkür ediyorum. Ve ilçe sporuna katkı yaparken de lütfen bir şey rica etmek istiyorum arkadaşlarımdan. Ee, sevmen kaygısını bir tarafa bırakarak, kulüp ismi kaygısını bir tarafa bırakarak, karşılıklı anlaşmazlıkları ve bazı e, farklı düşüncelerini kendi aralarında görüşerek, gerekirse tartışarak ama dışarı yansıtmadan kendi aralarında çözerlerse ilçenin spor açısından da çok faydalı olacağını düşünüyorum. Çünkü onlar arasındaki bu uyumsuzluk ve bir çekişme alt gruptaki bütün gençlerimize yansıyor ve maalesef e, kol kola gezmesi gereken gençlerimiz e, başka kulüplerin ya da başka hocaların adamları olarak anılmaya başlıyor. Ona da müsaade edilmemesi gerekir. Hoca arkadaşlarımızın da buna dikkat edeceğinden eminim ben. Bu vesileyle bu birleşmeye kadar bu kulüpleri yaşatan, şimdiye kadar getiren tüm yönetici arkadaşlarımıza, hem Osmancık Gücü'nün hem de Belediyespor'un yönetici arkadaşlarımıza, arkadaşlarımıza, belediye başkanımıza, herkese bu katkılarından dolayı teşekkür ediyorum. Ama bu katkının gençlerimizi kötü alışkanlıklardan alıkoymak, daha bilinçli olarak yetiştirmek için artarak devam etmesi gerektiğine inanıyorum. Aynı zamanda bu ilçeden muhtemeldir ki gelecek yıllarda inşallah ümitliyiz. Arkadaşlar, altyapıdan gelen arkadaşlarımızdan bu konuda daha ümitliyiz. Sedat'tan öyle bir şey beklemiyoruz. Yaşı geçti. Ama genç arkadaşlarımız inşallah başka takımlarda yer alırlar. Profesyonel anlamda top oynayan, ligde top oynayan arkadaşlar sizlerden yetenekli insanlar değil. Bu fırsatın verilmesi lazım. Bu deneyimlerin sürdürülmesi lazım.
Ve buradaki futbol okullarının her ne ad altında olursa olsun mutlaka devam ettirilmesi gerektiğini bir kez daha ifade ediyorum. İsterse Fenerbahçe, isterse Galatasaray, Beşiktaş, Trabzon, Arsenal, Barcelona, Manchester adına ne derseniz deyin ama bu futbol okullarının mutlaka en az bir iki üç futbol okulunun yaz döneminde de devam ettirilmesinin zorunlu olduğuna inanıyorum. İnşallah Osmancık sporunu biz daha iyi yerlerde göreceğiz. Ee, hocamızın bir tanesinin ve başka bir dışarıdaki bir hocamızın söylediği gibi diyor ki herhalde Osmancık'ın pirincinde mi bir sır var, ne var diyor. Bu sene hocamız üç kişi gönderdi Barcelona'nın seçmelerine. Dolayısıyla inşallah bundan sonra da verimli olarak devam eder. Arkadaşlar daha iyi yerlerde görürüz. Göremezsek bile spor yapmış olmak başlı başına yeter de artar bile. Hepinize ben teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum.
Emeği geçen belediye başkanımıza, arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Tabii şimdi az önce Kaymakam Bey ve belediye başkanımız söz aldılar, konuştular. Belediye başkanım da bana takıldı. Ee, zannederim ki ayın yirmi yedisinden sonra e, ayrılmış bir başkan olarak, yani e, tekrar futbol üzerinde durmamış, duramayacak bir başkan olarak devam edeceğim büyük ihtimalle. Yani istifa edeceğim demek istediğim bu. Belki bileniniz var, belki bileniniz yoktur, bilemiyorum ama tabii bunun yanı sıra e, yaklaşık on yılı gibi bir yıl, bir zaman geçti hep beraber. Hasbelkader Osmancık Belediyespor olsun, hasbelkader kendi futbolcularımız olsun, arkadaşlarımız olsun. İyi günümüz, kötü günümüz geçti. Bilmiyorum, e, o günden bugüne kadar e, takımımızın yanında olduk diye düşünüyorum. Hiçbir sıkıntıların olmadığını düşünüyorum. Bu düşüncelerle ayrılmak istiyorum işin doğrusu. Tabii bununla birlikte bir parantez içerisi hepiniz hakkınızı helal edin bu noktada. Yani eksiğimiz olmuştur, olmamıştır bilemeyiz. Bizler göremeyiz sonuçta. Ee, tabii bu akşamın en güzel tarafı da şudu, şuydu bence. Ee, gerçekten güzel bir ortam. Ee, başkanımız da belirtti, Kaymakam Bey de değinmeye çalıştı, yine üzerinde durdu. İki yıldır, son iki yıldır birleşme üzerinde durduk ama başkanımızın tabiriyle e, erteledik. Olmadı, olgunlaşmadı. Meyve olgunlaşma, artık adına ne koyarsak koyalım. Güzel bir kelime, güzel bir cümle oradaki konulan kelime gerçekten. Belki de o kelime iki yıl önce konmamış olsaydı başkanımız tarafından olgunlaşmamış, yerine olmadı, anlaşılmadı, falanca filanca yüzünden oldu denseydi belki de bugün burada bu güzel ortamı bulamayacaktık diye düşünüyorum.
Tabii e, biraz da şaka mahiyetinde söylüyorum. Tabii bunun birleşilmesini önce kendimi bir kere takdir ediyorum. Bizde başladı bu iş. Yönetimimizle başladı. Başkanımızı aramakla başladı. Fedakarlık yaptık. Dedik arkadaş böyle yapalım, böyle düşünelim. Sağ olsun yönetimdeki arkadaşlarımız da bizleri kırmadılar. Ee, Osmancık adına neler yapabiliriz onu düşünmeye çalıştık. Onu ortaya koymaya çalıştık. Tabii en güzeli her birimiz bir koldan değil de yine en güzelinin tek takımda birleşilmesi üzerinde kanaate vardık. Hepsine Allah razı olsun yönetimimiz olarak. Hepsi, hep, hepsine teşekkür ediyorum arkadaşlarımızın. Osmancık Gücü Yönetim Kurulu olarak. Sağ olsun hepsi de bu düşüncelerimizi desteklediler. Ee, bir sonraki akşamda belediye başkanımızı çağırıp bunu kendilerine ilettik. Ee, makul bir şekilde karşıladılar ve bugüne kadar getirdik. İstifa noktasında yanlış anlaşılmasın diye küçük bir izahatım olacak. Ee, inanın zor bir zanaat diyeyim, zor bir görev diyeyim. Yani spor kulübü başkanlığı geriden göründüğü gibi değil arkadaşlar. Ne olursa olsun sıkıntıları büyük, cefası büyük, sefası güzel ama dışarıda güzel tabii bu. İçeride bu sefa olmuyor pek, pek sıkıntılı oluyor. Yani beraber oynadığımız maçlarda demek istediğim buydu. O yüzden ee, yorulduk gerçekten. on yıl az bir zaman değil. İstiyorum ki en azından birkaç yıl dinleneyim. Tabii ben diğer belediye arkadaşlarımıza, yönetici arkadaşlarımıza olsun, belediye başkanımıza da bunu ben ilettim. Bana düşen bir şey varsa yine ben yapacağım bu noktada. Maddi manevi fark etmiyor. Ama gerçekten artık e, devretmem gerektiğini anladım. Zamanı geldiğini anladım. İyi de yaptığıma bu akşam bir defa daha sevindim. Gerçekten böyle bir ortamı gördüm. E, gururlandım, onurlandım arkadaşlar. Tekrar hepinize teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar olsun, afiyet olsun, hayırlı uğurlu olsun.